Biz en iyisi Rabbimize dönelim bu Recep ayında. Kimseden fayda yok. Tevbe. Onun için her derste bu ay münasebetiyle tevbeye teşvik ediyorum. Adem Aleyhisselam buyuruyor, Ya Rabbi, öyle bir iblisi bize musallat ettin ki bundan kaçıp kurtulmak imkanı bulamıyorum. Vesvese, fitne. Cennette buldu getirdi, cennetten çıkardı ya. Adem Aleyhisselam. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, Recep-u şehrullah. Recep Allah'ın ayıdır. Sahabe-i kiram dediler ki, ma manahu? Hep bütün 12 ayda Allah'ın ayıdır. Buna niye Allah'ın ayıdır buyurduğun anlamı nedir? Resulullah cevap buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. لِأَنَّهُ مَخْصُوصٌ بِالْمَغْفِرَةِ. Öyle bir aydır ki günahların affedilmesi için özellikle kurulmuş bir ay. Yani şu ay mağfirete mahsus. Allah Teala buyuruyor, bir kere tevbe etse diyor, bir istiğfarla affedeceğim diyor. Ya bir kere istiğfar edilmez. 70 kere istiğfar edeceksiniz. Ellerinizde kaldırırsınız. Allahümme mağfirli verhamni ve tüb aleyye. Bu istiğfar okuyacaksınız 70 kere. Allahümme mağfirli verhamni ve tüb aleyye. Kim bunu 70 kere Recep ayında okursa hiçbir derisine ateş değmeyecek inşallah.